Hepimizin ortak hayali aslında. Çocuklarımızın kitaplarla büyümesi, kitapların arasında kaybolması ve hayal gücünün sınırsız olması. Hepimiz biliyoruz ki kitap okuyan çocukların kelime haznesi gelişir. Kendilerini daha rahat ifade ederler. Empati yetenekleri yüksektir. Daha da önemlisi günümüzün hastalığı olan tablet, telefon ve ekran bağımlılığından uzak durabilirler. Ama çocuklarımıza kitap sevgisi aşılamak hayal ettiğimiz kadar kolay olmayabilir. Yapmamız gereken şey çocuklarımızı olabildiğince erken yaşta, bebekken kitapla tanıştırmak. Bunun için çocuğumuza daha bebekliğinden itibaren kucağımıza oturtarak masallar okuyabiliriz. Bakın, masallar anlatmak demiyorum, masallar okumak. Yani çocuğumuz kucağımızda oturup bir kitapla tanışmalı, ona dokunmalı, sizi dinlemeli. Siz sesinizle karakterleri canlandırabilirsiniz. Bu çok ilgisini çekecektir. Ayrıca çocuğumuzla kitap okuma ritüelleri oluşturmalıyız. Özellikle de uyku öncesinde. Ona masallar okuyarak, canlandırmalar yaparak kitap sevgisini en küçük yaşlardan itibaren aşılayabiliriz. Zamanla göreceksiniz ki çocuğunuz kitabı alacak, belki kendi oyuncaklarına kitap okuyacak. Zaman zaman bir hikayenin sonunu hayal gücüyle kendi tamamlayacak. Bunlar çok keyif verici şeyler. Tabii kitap okumayı sevdirmek, bebeklikte bunları yaparak sonrasında terk ederek olmayacak. Bu bir ömür boyu böyle sürmeli. Yani çocuğunuzla kitap okuma saatiniz her gün olmalı. Her gün azar azar, belki birer sayfa. Bu şekilde aşama aşama, ilmek ilmek örerek çocuğunuza kitap okuma alışkanlığı kazandıracaksınız. Her akşam ailenizle bir araya gelmek, sohbet etmek ve iletişiminizi güçlendirmek için kitap okuma saatini kullanabilirsiniz. Böylece çocuğunuz kitap okuma alışkanlığını ömür boyu sürdürecek hale gelecektir. Her akşam birkaç sayfa okuyabilirsiniz. Bu sizin iletişiminiz için de güzel bir fırsat olur. Yani demem o ki çocuğunuzun telefon, tablet, bilgisayar gibi ekranlardan, ekran bağımlılığından uzak kalması için onlara olabildiğince en erken yaşlarda, en erken zamanlarda kitap sevgisini aşılamalısınız.